Şehirler arası kısıtlama kalktıktan sonra Marmaris'te de çok yoğun olmasa da, abartılı olmasa da e, araç trafiği var. Girenler var. Marmaris Belediyesi de sahilleri, halk plajlarını temizlemeye ve denize girir, girilecek şekilde e, hazırlamaya başladı. Bakalım Marmaris'te e, sezon nasıl geçecek? Esnaflar e, kaç aydır kapalı, dükkanlarla açıp eski günlerdeki gibi artık iş yapmak istiyorlar. İnşallah Marmaris o eski günlerine tekrar geriye döner.